Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün 3 Nisan 2023. Bildiğiniz üzere 2-3 gün önce kar yağmıştı arkadaşlar. Geceleri kardan bir şey tutmadı ama geceleri hava sıcaklığı maalesef bayağı bir soğudu. Ondan bu yana da işte arılarımıza kontrol yapamadık. Dün önceki gün diğer arılığımdaki arılara bakım yapmıştım arkadaşlar. Şimdi de buradakilere yapacağız. Bakalım son durumlar ne? İnşallah yavru çürüğü falan olmamıştır. Çünkü arılarımız yumurtaya yatmıştı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi portakal kabuğu yakıyoruz arkadaşlar. Çok da güzel bir koku veriyor. Hem varroaya karşı mücadele olmuş oluyor. Evet. Bu arımız geçen senenin bölmelerinden arkadaşlar. Buradaki en zayıf arımız. Bakalım ne alemde. Şöyle hemen. Evet. Az bir keki kalmış. Diğer arılarım arkadaş yarımşar yarımşar kilo kek vermiştim. Bir haftanın içinde hepsini tüketmişler arkadaşlar. Arı yavruya yattığı için acayip bir şekilde tüketim oluyor. Onun için yani bu aylarda eğer stoğumuz da azsa mutlaka arılarımızı kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Yavruya yattığı için arı hızlı bir şekilde tüketim oluyor. Onun için mutlaka stok kontrolü yapmamız lazım arkadaşlar. Önümüzdeki bir haftada hava yağışlı olacağı için ben sıvı besleme yapacağım şimdi. Artık keki kestim. Aslında olsa elimizde fondon. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kemer şeklinde verdiğimiz şerbeti basmış. Polenleri var. En zayıf arımız buradaki arılığımızdaki. Gayet güzel. Büyük ihtimal bunun karşısında yavru vardır. Arkadaşlar propolis acayip yapıştırıyor arılar. Evet. Aynen söylediğim gibi arkadaşlar. Şuralar komple kapalı. Kameradan görünüyor mu? Şöyle bir bakayım. Evet. Fazla da güneşten göremiyorum. Şu şekilde etrafı komple günlük. Kapalıların etrafını. Ortalarında C'ler var. Daha önce çıkmış buradan yavru bir kez. Çıkan yerine annemiz hemen yeniden basmış arkadaşlar.
Bu tarafta aynı şekilde keza arkadaşlar. Altları kurtçuk. Evet. Annelerimiz de burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu arının annesi, bu kendi bölmem benim. Anadolu ve Kafkas'ın kırması diye verdi bunu abi bize. Bunun esas annesini. Gördüğünüz gibi siyah ama karniyala daha çok benziyor. Arımız çok sakin arkadaşlar. Sakin arı diye hitap ediyorduk buna. Bunu bölme yapmıştık geçen sene. Ama Kafkas'a bence de benzemiyor. Çünkü Kafkas biraz daha iri oluyor. Gerçi bu da iri ama fazla propolis örümü yok bunun. Ya bunun gelişimi güzel. Evet. Arkadaşlar yumurta atımı biraz düzensiz ama yani o aradakiler de boş değil. Bunu yazın işte atmış. Yazın diyorum. Kışın ortalarından atmış çıkmış yavru. Ondan sonra çıkanların yerine yeniden basmış. Onun için yani düzensiz değil, aynı zamanda bunlar yazın tamamen full basıyorlar oraları. Evet. Buraya da kemer balı var. Hafiften bal basmış yine. Evet. Annemiz buralara da günlük atmış arkadaşlar. Şuralarda aralara. Aslında peteği tam kabartmamışlar. Kabartsalardı biraz daha güzel olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet. Bunda henüz işlem yapılmamış. Sadece biraz sulu balı var. Kemer şeklinde aşağılarda da serpiştirmiş. Evet. Bu da olduğu gibi nektar arkadaşlar. Şöyle biraz sırlarını açalım. Arımız taşısın içeri bunları. Yesinler artık. Şimdi aslında bu arıdan bir çıta alınabilir. Ama işte hepsine de yavru yapmış.
Havada birkaç gün soğuk gidecek arkadaşlar. Onun için iki çıta vermiştim. Bir de canım rahat etmedi. Evet. Nektarımız akıyor. Full bal dolu arkadaşlar. Yani nektar doldurmuş arı. Aslında bunlara besleme yapmazsak bile sıkıntı olmaz. Ama evet. Arkadaşlar komple günlük doldurmuş hepsine. Full. Tarafı kurtçuk. Larva halini almış. Etrafı da komple günlük. Arı tamamen yumurtaya yatmış arkadaşlar. Demek ki artık Ankara'da da yaz geldi. Ama biraz daha soğuğumuz var arkadaşlar. Geçen senelerdeki tecrübelerime göre bir hafta 10 gün. Yani eğer şey olarak bakarsak Mayıs'ın 15'ine kadar tamamen ısınmıyor arkadaşlar burada havalar. Normalde Mayıs'ın başında aslında kat atılması gerekiyor. Ama bizim burada evet arkadaşlar komple günlük atmış. Kapalıları var şuralarda. Bu taraf da aynı şekilde. Maşallah. C'ler, kurtlar, günlükler hepsi var. Anne arımızı göremedim. Ama günlük gördük. Gayet güzel. Günlüğü gördü mü fazla da kendimizi örselemeye gerek yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, full paket gördüğünüz gibi kapalı. Maşallah. Sübhanallah. Etrafı hep günlük dolu arkadaşlar.
Arkadaşlar bu sene geçen seneye bakaraktan sanki havalar biraz daha düzgün, biraz daha erken ısındı gibi. İnşallah tabii kuraklık olmaz da. Ama ben buna bir tane kabarmış petek vereceğim arkadaşlar. Çünkü annemizin zaten kapalılar da var. Annemizin yumurtacak yeri pek kalmamış arkadaşlar. Gerçi daha biraz daha soğuklarımız var ama olsa da bu ara artık kendini kurtarır inşallah. Ama yavru alanı çok genişlemiş. Sakin kızlar. Sakin fıstıklarım. Sakin fıstıklarım, ben sizi yerim. Evet. Arkadaşlar bu da full paket. Kapalı gördüğünüz gibi. Maşallah. Etrafı da komple C'ler, günlükler. İnşallah. Bu arada yine yalancı memeler var. Zaten evet, annemiz de burada arkadaşlar, gördüğünüz gibi şurada. Genç bir annemiz. Geçen sene ben bunu ellemedim. Annesini oğla meyillenince aldım iki çıtayla. Bu da kendi annesini çıkardı. Yoluna devam etti arkadaşlar. Daha fazla bir bal alamadım bundan aşırı. Ama bir tane bölüm aldık bundan. Anne kovanı da zaten 7-8 çıta. Bu da 7-8 çıta. Ama arı biraz bakalım. Buna polen de var. Aralarda günlükler de var. Evet, bu tarafa da günlük atmış annemiz. Kurtçuklar var. Var. Evet. Bu da full nektar arkadaşlar. Hemen ben şunu alıp buraya bir tane kabarmış petek vereceğim arkadaşlar.